çok istiyorum da gün yine sokaklar ıssız Şarap kolikler ve para peşinde Eli bıçaklılar sabah yumruk konuşur Gecelerimde silahın notaları Derimde bir sela sabahları Gazetelerde ölümün ipret etkisi Mafya evreninde yaratılan Kahraman adamlar Araçla kazanılan günahlar <laughs> Evimin önüne dizilen onca sarhoşun Mağarası <laughs> ve polisin etkisizce boş fiilleri Güvenliğim mi yoksa benliğim mi İdam anlarında terlemekteki Kinime yendi şiddetin meyvesi Bizse bunca yıkıma katıla katıla <laughs> olduk. Eylemim rapimle fiile dönüşecektir bilesiniz Dağdan inme ayıların temelli cahiliyetine Vizeyle karşılık verildi kondular getirdi Betonu başbakan bir metro yerine doğamı geriye ver Kültürüm piç oldu özür için dilekçe ver Ben yarımda manca kaldınız elimden bugünümü Kimliğimden utanır oldum Türkiye burası değil Hep sefil bakışlar onun dokuzu pisi olup, 24 saatte üçlü çevirirsen ölüm kalır Bakire değilsin Tecavüz edenler var Gözlerimde sanak yağışta Kalbim krizin Bekçisi olmuş Yak da ver sigarama derdi gezerken göz yaşlarım yaşlanır oldu oh, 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 oh. Bakışlarımda kar ifade istifade edilemeyen o masumiyetin Yüzünde meymenet göremediğiniz tüm liriklerimde bir bütün ben Tüter tütün yazar çizer stilo Sadakatim gömüldü dilime sus Dedirtmedim kus Günahların sevabı bulunamaz Yunus Prangalarda raks ederken ağlamaklı bakışın öncüsü Kısır döngüsünde tanıdık her bir muhterem cılız, Bitki örtüsünde tanıdık her bir muhterem cılız Bitki örtüsünde örtüsünde Civarda depremin korkusu Ve bilgilerini yokla, yokla. fazla soruda sorma Zaten halim kalmadı Hasta adamı yatağa yatırın artık Bin asırlık bekçi ülkenin damarlarında Kan bırakmadı bazı bazı Bazılarımız tepeden izlerken Katılmışları, çalınmış ırsları Sessiz yalvarışlarını duy gözlerimin bak hadi Dünya keranesinde bakire değilsin Tecavüz edenler var gözlerimde sağanak yağışta Kalbim krizin bekçisi olmuş Yak da ver sigarama derdimi anlatayım Duman olsun bu repim Ben çaresiz avare gezerken Gözyaşlarım yaşlanır oldu